Bizim fakir kedi mi bu? Hey ya Rabbim. Herhalde o. Herhalde o. Evet. Oy kuzum benim. Oy kuzum benim. Oy kuzum benim. Oy kuzum benim. Çöpe mi gidiyor? Nereye gidiyor? Gel, gel. Gel, pis, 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 pis. Gel kuzum, gel. Gel. Gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel. Gel fakirim, gel. Gel kuzum benim, gel, gel. Kurban olurum seni yaradana, gel. Gel bakayım, gel. Oy, gün geçtikçe kötüleşiyor bu kedi ya. Gel kuzum. Gel kuzum hadi, gel. Gel, gel hadi, gel. Kuzum. Gidelim mi kuzum seninle? He? Gel kuzum, gel. Gel kuzum benim, gel, gel. Gel gidelim seninle, gel. Gel hadi, gel. Gel de gidelim hadi, gel, gel. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen bak kötüye gidiyorsun, gel. Gel kuzum benim, gel. Hey ya Rabbim. Gel kuzum. Gel kuzum benim, gel. Gel hadi. Güzel kuzum benim. Güzel kuzum benim. Ye hadi. Ye benim güzel kuzum, ye. Ye hadi. Lütfen. Güzel ye, tamam mı? Fakir kuzum benim. Doyur karnını hadi. Hiç gücün kalmamış ki. Gel kuzum. Korkma benden kuzum, gel. Korkma benden kuzum, gel. Gel. Kaçma, kaçma lütfen. Lütfen, lütfen. Hey yarabbim. Allah'ım.
Ye kuzum, ye güzel kuzum, ye hadi. Ye kuzum. Ye kuzum hadi, ye, korkma, ye. Gel. Gel kuzum. Gel kuzum. Gel, gel kuzum, gel. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim, yakalayamadım. Tüh ya. Tüh. Tüh, gene yakaladım. Tamam gel, gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel kuzum. Gel. Pis, pis, pis. Nereye gittin? Gel. Buradayım, gel. Yok kuzum gel. Şu yukarı çıkaralım gel. Güneşe çık gel. Gel. Gel şuraya çık gel. Heh. Burada ye gel. Gel hadi. Gel orada ye gel. Gel hadi. Ye, ye kuzum sana afiyet olsun. Gel gel miyavlama gel bebeğim gel. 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 Gel hadi. Yok kuzum yok. Ağlama gel. Gel gel. Gel kuzum gel hadi. Gel hadi. Gel doyur karnını gel gel. Gel hadi. Korkma kuzum benden gel gel. Gel hadi gel. Hadi. Korkma korkma kuzum gel gel. Gel. Güzel kuzum benim gel. Doyur karnını. Afiyet olsun. Hadi kuzum afiyet olsun sana.
Ne haber kızlar? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun bakayım sen orada? Geliyorum dur. Gel kuzum gel. Korkma korkma gel. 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 Gel pis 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 pis. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun bakayım? Gel. Balık mı o? Hamsi mi buldun? Maşallah. Gel kuzum gel bebeğim gel. Gel. Gel hadi. Hadi. Heh. Tamam. Hadi. Sen de gel kuzum. <laughs> Mamayı bulunca balığı bıraktın değil mi? İşte böyle. Arkadaşlar. Gel, gel kuşum. Gel kuşum. Şuraya koyuyorum seninkini bak gel. Gel. Gel şuraya koyuyorum gel. Gel pis pis pis. Şuraya koyuyorum gel. Gel buraya bırakıyorum bak gel gel. Heh, hadi. Hadi çok güzelsin gel bakayım hadi. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Abiler ablalar güzellik görsünler. Gel kızım. Gel. Hadi. Hadi gel. Gel kuzum. Güzel kızım benim. Ne güzel manton var senin. Maşallah maşallah. Sevdin mi kızım? Sevdin mi kuzum? Ha? Sevdin mi? İyi kuzum hadi. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gel. Gel kaçma bu sefer gel. Gel hadi. Kaçma kaçma gel. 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 Gel pis pis pis. Gel kızım gel. Gel. Gel hadi. Gördün mü? Gel. Gel arkadaş olalım seninle gel. Gel. Gel hadi.
Oy, bir tane daha bıdılık gelmiş. Hoş geldin bıdılığım. Sen de gel hadi. Gel. Sen de gel hadi. Gel. Gel, yukarı çıkman gerekiyor. Gel, yukarı çıkarsan, yukarı çıkarsan yersin. Hah, aferin sana. Gel. Gel hadi. Gel sana da tabak getireyim. Gel. Gel kuzum gel. Gel bıdılığım. Gel. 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 Burada. Kaçma burada gel. Getiriyorum dur. Dur acele etme dur. Dur kaçma lütfen. Gel buraya bırakayım mı? Gel. Gel kuzum. Gel buraya bırakıyorum bak gel. Gel hadi. Gel. Hadi. Hadi. Gel. Pis, pis, pis. Gene geldi. Gel. Gel bıdılığım gel. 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 Pis, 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 pis. Gelin. Gel hadi. Gel. Gel hadi. Gel kızım. Gel, pis, pis, pis. Burada burada gel. Burada burada gel. Heh. Ye kuzum kaçma kaçma. Kaçma kaçma orada seninki bak. Hı. Gel. Gel hadi. Gel. Yürek sızım, yürek sızım benim. Benim yürek sızım. Hı, aferin buldu. Heh. Ye kuzum benim. Yalamayacaksın. Isıracaksın, ısıracaksın. Hadi senin tabağın da aşağıda. Sarı. Tabağın aşağıda bak.